Öteden <clears throat> efendim dine siyaseti karıştırmayın. Bak bir kelime yani. Ne hoş kelime diyor bazı adam yahu. Din ile siyaset bir araya gelmezmiş. Dinde siyaset yokmuş. Dini siyasete karıştırmayın. Hani bunlar çok yazılan, çok konuşulan, çok söylenen laflar, sözler bunlar. Lakin araştırınız. Göreceksiniz bu sözleri söyleyenler Allah şahit ki kafirlerdir. Allah şahit ki diyorum bak, önümde Kur'an-ı Kerim var. Ya siyaset ne demek kardeşim? Açalım. Şu Kur'an-ı Kerim değil de bir lügat olsaydı, lügat, sözlük olsaydı. Baktım ben de sabahleyin. Siyaset demek Arapça bir kelime. Sase, yesusu, siyaseten. Arapça. Siyaset. O kelimeden bir kelime Türkçemize gelmiş. Seyis. Seyis ne demek? Atı çok ustaca idare, ata bakan, atı besleyen, atı koşturan, atı idare eden adama Anadolu'da ne derler Anadolu'da? Seyis. Bak siyasetten geliyor vallahi ya. Siyaset demek bir milleti, memleketi idare etmek demektir. Bunun Türkçesi budur. Bunun dışında kelime yoktur. Dini siyasete karıştırmayalım demek, ülkenin yönetimi, idaresi dinsiz olsun, dinsizler idare etsin anlamına gelmiyor vallahi aşkına ya. Bunu bir Müslüman söyleyebilir mi? Niye söylüyorlar? يُرِيدُونَ اَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِاَفْوَاهِهِمْ. Dudaklarından çıkardıkları kelimelerle Allah'ın dinini söndürmek istiyorlar diyor Kur'an. Bak kelimelerle. Dudak demek kelime demektir. Maksatları bu. Sen nasıl Allah'ın nizamını, hükmünü, ayetlerini bir milletin yönetimine ortak etmezsin? Allahu Teala bu dinini, dindeki kitabını, kitaptaki hükümlerini ahirette uygulansın diye mi gönderdi, dünyada uygulansın diye mi gönderdi? Ne dersiniz? Ya ahirette olur mu Kur'an-ı Kerim ya? Ahirette namaz yok. Ahirette faiz yok. Ahirette fuhuş yok. Ahirette içki yok. Ahirette oruç yok. Ahirette namaz yok. Ahirette cihat yok. Ahirette ticaret yok. Alışveriş yok. Var mı ahirette? E peki Kur'an-ı Kerim ahirette mi uygulanacak ki dünyaya karışmasın diyorsun? Bak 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 nereden gelmiş? Peki içki içme, içki içenlere karışmayalım.
Zina edenlere karışmayalım. Niye? Din ayrı, siyaset ayrı, dinin hükümlerini dünya işlerine karış. Peki Kur'an-ı Kerim'de içkinin haram olduğuyla ilgili ayet ahirette mi uygulanacak, dünyada mı? Dünyada tabii. İçki dünyada olur. E sen din işleri ayrı, dünya işleri ayrı de bu ayeti kerimeyi içki içenler hakkında kullanmazsan Kur'an-ı Kerim batıl oluyor mu olmuyor mu? Kur'an-ı Kerim batıl oluyor. Bir işe yaramıyor. Müslümanlar vallahi akıllı olalım. Yuridûne en yutfi'û nurallahi bi efvahihim. Kafirler İslam'ın nurunu önce dudaklarından çıkarttıkları kelimelerle, sloganlarla, laflarla, kavramlarla, din ayrı, siyaset ayrı gibi kelimeler kullanarak İslam'ı söndürmek isterler diyor Kur'an-ı Kerim. Kur'an söylüyor. Ben söylemiyorum. 70 senedir böyle Müslümanların beyinlerini uyuşturdular. Bakın 70 senedir Türkiye Cumhuriyeti'nde din devlete karışmıyor. Karışıyor mu? Karışmıyor. 70 senedir din ve din adamları devlete karışamıyor. Görüyorsunuz. Dinin hükümlerini, dinin alimlerini, dinin erbabını televizyona çıkartmıyorlar, konuşturmuyorlar, sözlerine, fetvalarına, hükümlerine itibar etmiyorlar. Zelzele oluyor, profesör çıkıp konuşuyor. Bir tek din alimi konuşmuyor. Şu mesele oluyor, profesör konuşuyor. Bu mesele oluyor, profesör. Bir tane din aliminin konuştuğunu gördünüz mü? Konuşturmuyorlar. Din işleri ayrı, devlet işleri ayrı demiş adam. Ve bu kazığı sokmuş gitmiş. Kimse çekip çıkaramıyor. Ve hatta öyle bir noktaya gelmiş ki mesela şimdi demokrasi tabir ediyorlar. Yani halkın iradesi. Halk dediğimiz millet işte. Türkiye hudutları dahilinde yaşayan millet. Ne kadar? 60 milyon. Ne kadar? 60 milyon. 60 milyon halk. Demokrasi olarak 60 milyon halk bir oylama yapılsa, geçen gün Fransa'da olduğu gibi. Geçen pazar biliyorsun Fransa'da ne oldu? Halk oylaması. Gavurcası referandum. Türkçesi halk oylaması. Halk oylaması yapılsa Türkiye'de, ey %99'u Müslüman olan Türk halkı, bakın, Allah aşkına iyi dinleyin. Zihninizi buraya verin. Birçok kardeşimiz kendisi burada, zihni atölyede. Kendisi burada, kafası müşteride. Kendisi burada, kafası çekte, senette. Ya şöyle 10 dakika kafanı şuraya verin Allah aşkına. Tahliye edin beyninizi.
Halk oylaması yapılsa Türkiye'de dense ki ey Müslüman %99'u ha Müslüman olan Türk milleti, bugünkü badireden, karmaşadan, kargaşalıktan, Kürt-Türk kavgasından, faizden, fuhuştan, kumardan, Amerika'nın, Fransız'ın tasallutundan Türkiye'yi kurtarmak için İslami hükümlere dönelim mi, dönmeyelim mi? Bak halk oylaması. Tekrar Kur'an-ı Kerim anayasa olsun mu, olmasın mı? Kur'an-ı Kerim mi anayasa olsun, 4 tane taharetsiz profesörün yazdığı kitap mı anayasa olsun? Deseler ve bunun adına halk oylaması denir. 60 milyon insan sandık başına gidip %99 anayasa Kur'an-ı Kerim olsun, devletimiz din devleti olsun, İslam devleti olsun diye sandıktan, halk oylamasından karar çıksa, bakın, karar çıksa, bu halkın iradesi geçerli mi değil mi? Vallahi geçerli değil. Niye? Laiklik ilkesi var. İlke, ilke. Bela bir şey var başımızda. Laiklik ilkesi varken %99 da böyle olsun desen geçersizdir. Türkiye demokratik ülke olamaz. İlkeler var olan bir memlekete ilke varsa orada demokrasi yok. Türkiye Cumhuriyeti 70 senedir Allah şahit demokratik ülke olamamıştır. Daha Müslüman kızların başındaki başörtüsünü halledemeyen ülke demokratik ülke olur mu? Vallahi olamaz. Ne Müslüman ülke olur, ne demokratik ülke olur. Niye? Halk istediği gibi başını örtemiyor. İstediği gibi kıçını açıyor, başını örtemiyor. Kıçını açanlara sonsuz bir hürriyet vermişler, başını örtenleri üniversiteye sokmuyorlar. Siz bu ülkeye demokratik ülke mi diyorsunuz? Vallahi gülerler adama. Gülerler. Namaz kılanlar ezim ezim eziliyor okullarda vesaire yerlerde. Bunlar hepsini biliyorsunuz yani. Benim burada anlatmama gerek yok. Demokraside halkın iradesi güya hakim olacakmış. Halkın iradesi nerede? Halk dediğiniz kim? İşte Allah'ın dinini, nurunu, İslam'ı ağızlarından çıkardıkları kelimelerle, sloganlarla, laflarla, beyanlarla, demeçlerle, konuşmalarla, vır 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 televizyon başında her akşam konuşmalarla 60 milyon insanın beyni tamamen uyuşturuluyor.